Belgrad'a gideceğiz. Aracımızı bekliyoruz. Sabah çok erken saatte uyandık. Çok fazla uykumuz var. Yine de bir şekilde hazırlandık ve yola çıktık. Aracımız daha gelmedi. Hala bekliyoruz.
A drugi što nisu verovali u to kad im neko kaže: ej, Marija je takva i takva.
Şu an Belgrad'ın otogarındayız. Paramızı change ettik şurada. Şimdi taksiye ya da uygulamadan ayarlayacağımız transfere doğru hareket edeceğiz. Bakalım, yolumuzu bulmaya çalışıyoruz. Yolumuzu bulacağız bir şekilde. Airbnb'den ayarladığımız eve gidiyoruz. Belgrad sokaklarına çıktık, şimdi yürüyoruz. Kale meydana gideceğiz. Ondan önce biraz sokakları gelişine gezmek istedik. Böyle güzel duvar resimleri var. Mesela şuradaki duvar resmi benim bayağı bir ilgimi çekti. Böyle aynadan kendine bakan bir kadın var. Çok güzel yapmışlar. Hayvan mozaiklerinin olduğu duvarlar var. Çekmek istedim sizin için. Sayısız hayvan var burada, mozaiklemişler. Güzel görünüyor. Bir tür duvarlı hayvan ansiklopedisi gibi düşünebilirsiniz bunu. <laughs> Kalemegdan'a doğru çıkıyoruz şu anda. Böyle gördüğünüz gibi uçsuz bucaksız bir park alanı var önce. Bahar olduğu için de çok güzel görünüyor.
Sağa dönün.
Meydana giriyoruz şu anda. Belgrad'a ilk geldiğim zamanı hatırlıyorum da sonbahardı. Şu ansa bahar olduğu için böyle rengarenk. Ben geldiğimde böyle daha gri, daha böyle yapraklar yerlere serpiştirilmişti. Şu anda böyle yerde kara hindibalar, papatyalar böyle cıvıl cıvıl görünüyor her yer. O kadar tatlı ki renklerde. Çok canlı her şey. Tabii mevsim çok fark ediyor bu arada arkadaşlar. Böyle bir tenis kortu var. Hatta oynuyorlar şu anda içeride. Biraz ilerleyelim. Meydanın iç kısımlarını da sizin için çekeceğim.
Bayrak var mı orada?
Hı hı. Kendi bayrak. Burası da gerçek dinozor heykellerinin olduğu bir yer. Gördüğünüz gibi plastik ya da hurda yığını değil, gayet güzel bakmışlar. O yüzden isteyince oluyor demek ki, her şey Melih işi gibi böyle dandik olmuyormuş. Bunu görmüş olduk. Şimdi size hem Sava'yı hem de Tuna'yı göstereceğim. Sol taraf Sava'nın kolu. Sağ tarafsa Tuna'nın ana kolu. Aynı anda hem Sava hem de Tuna görünüyor. Aynı kadrajda. Çok güzel görünüyor bu arada. Ben Belgrad'a ilk geldiğimde de yani suyun o sesi, ondan sonra etraftaki o huzur bulutunun içinde var olmak bana çok iyi gelmişti. Çok huzurlu bir yer bu anlamda. Biz şimdi biraz oturup hatta huzurlanacağız.
Arkadaşlar kaleden yürüyerek aşağıya doğru şöyle indik şu yoldan, görmüş olduğunuz yoldan. Şimdi Sava ile Tuna'nın birleştiği noktaya doğru hareket ediyoruz. Gördüğünüz gibi çok geniş bir alan var. Bu arada bu merdivenleri inmek ve yokuşu inmek bizi bayağı bir yordu. Su alacak bir yer aradık ama göremedik. Çeşme vesaire de göremedik. Böyle susuz bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Yanımıza da almamışız maalesef.
Diyorum
Şu oturup piknik yapanlardan su isteyelim. Ne dersin?
Hayır.
<laughs> Ya Türkiye'de olsa isterdik yani. Yalan değil. Biz çok bilgili bir Türk çiftle karşılaştık da işte onlar bize bayağı işte nehirlerin nereden nereye aktığını, nerede birleştiğini falan anlattılar. Biz de yapıların isimlerini çok iyi bilmiyoruz. Şey diyoruz, şimdi WhatsApp'tan onlara soralım mı fotoğraf çekip burası neresiydi diye. Evet, çok güzel görünüyor gördüğünüz gibi. Biz tabii ta yukarıdan indik aşağıya, şuradan.
<laughs> Zor bela.
Zor bela indik gerçekten. Şimdi su alabileceğimiz bir yer arıyoruz aslında. Daha sonra da nehrin kenarına gidip oturmayı planlıyoruz biraz. Huzur hakkı. Sonunda nehrin kenarına gelebildik. Arkadaşlar kaleden buraya inmek için çok ciddi bir yol kat ettik. Yani aşırı yorulduk. Hatta arada dinlenmek için, biraz nefes almak için DM'e uğrayıp su aldık. Böyle işte çok güzel görünüyor. Yürüdüğümüze değdi. Şimdi biraz burada oturacağız. Kuğular çok güzel görünüyor arkadaşlar.
Ha, görüyor musun?
Arkadaşım da ailesini aradı. Çok güzel görünüyor gerçekten.
Ya.
Güzelsiniz ya. Gerçekten çok tatlısınız.
Arkadaşlar bir tane teyze bize yardımcı oluyor. Çok tatlı, elimden tuttu. Götürüyor bizi. Ne ne ne? Yanlış. Wrong. Wrong. Bize yardım etmek istiyor ama bizi yanlış yere götürdü. Neyse halledeceğiz bakalım.
We have a rule recording isn't allowed. Take as many pictures as you like, no videos. First lightning on 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Tesla Müzesi'nin içerisindeyim arkadaşlar. Önce kendisiyle ilgili bir kısa video belgesel izledik. O belgesel sonrasında yine kendisinin buluşlarıyla ilgili birkaç deneye katıldık. Belgesel sonrasında da kendisiyle ilgili birkaç deney yaptık. Kendi teknolojik buluşlarının sonucunda geliştirilen cihazları deneyimleme şansımız oldu. Pardon.
Burada bir şey yoktu ama başka.
Şöyle bir bal mumu heykeli var kendisinin burada. Son olarak. Onu da göstermiş olayım. Arkadaşlar Tesla Müzesi'nden çıktık. Şimdi otobüsteyiz. Gerçekten büyüleyiciydi müze deneyimi benim için. Onun buluşlarıyla alakalı küçük deneyler de yaptık. Hatta çekmeye çalıştım sizler için. Umarım faydalı olur. Mutlaka Sırbistan'a, Belgrad'a geldiğinizde Tesla Müzesi'ne girmeden gitmeyin derim. Çok güzel bir müze.
Samo za tebe da se pravim. Parcela.
Belgrad'da son günümden hepinize merhabalar. Bugün son günüm. Bavulumu falan topladım, yollara düştüm. Önüme çıkan ilk kırmızı otobüse bindim ve şehrin merkezine geldim. Burada Aziz Markus Kilisesi var, biraz onu dolaştım. Hatta sizin için de görüntülerini ekleyeceğim. Akşam uçağım, dolayısıyla bugünü böyle biraz dolaşarak geçirmeye çalışacağım. Sadece bavulum zannettiğimden daha çok zorladı beni. Küçük bir bavul, böyle orta boyla kabin boyu arasında bir boyu var. Ara bir boy. Yani normalde dolaşım konusunda bana problem yaratmayacağını düşünüyordum ama tabii ki şehre geldikten sonra da aldığım birçok eşya olduğu için içi epey bir doldu. Dolayısıyla yürürken böyle sallana sallana yürüyorum. Zorluyor beni. Bugün de hava inadına çok güzel. Biraz üzüldüm açıkçası bugün son günüm olduğu için. Gördüğünüz gibi ışıl ışıl her yer. Şöyle de göstereyim size de. Yani bugün gitmek istemezdim Belgrad'dan, öyle söyleyeyim. İşte ağır bavulum da burada. Gerçekten çok doldu içerisi. <laughs> Zar zor hareket ediyor şu anda. Kendisinden razıyım, en azından yolda patlayıp çatlayıp kırılmadığı için. Çünkü öyle tecrübelerim de oldu daha önce gezerken. Bugün hava çok güzel. Şu an ben Aziz Markus Kilisesi'nin arkasındaki büyük parktayım. Orada oturuyorum. Birazdan bir şeyler yiyeceğim. Acıktım çünkü.
Yemek molası verdim şimdi. Yemeğimi yiyeceğim. Daha sonrasında da yola devam edeceğim. İşte Belgrad yolculuğumuz da böylelikle bitmiş oldu. Videoyu izlediyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.